Dünya dediğiniz abiler, aha benim şu yüreğim kadar. Abiler, hayat dediğiniz ne kadar gülebiliyorsak o kadar. Boş verin ötesini, sallayın gitsin dünyayı. Paramız yoksa da haysiyetimiz var. Gözünü seveyim, zeytinin taze ekmeğin çayın. Bakmayın, benim de canım elbet çeker, şöyle tereyağlı 1,5 İskender. Yine de olsun, kesmedikten sonra selamı bakkal ender. Bir de bizim takıma gol olmadıktan sonra ve de en kıyağından ve de en ağırından bir şarkı patlatınca Müslüm Baba. Ne gam ne tasa ne fırtına ne kar. Boş verin abiler, paramız yoksa da haysiyetimiz var. Şimdi beni iyi dinleyin. Canımdan öte ve de en kıymetli sevdiğim muhterem arkadaşlar. Durumum ortadadır. Hayat bana da sağlamından harbi bir çelme takmıştır. Nevrim dönmüş, midem bulanmış, gözlerim kararmıştır. Cümleniz olan bir cümle borç edevatım 3 vakte kadar askıya alınmıştır. Biraz idare edebilirseniz eğer, bir de kahveci Nuri'den rica edebilirseniz, kesmezse tavşan kanı günde 3 bardak çayı. Elbet bu feleğin paslı çarkı bir gün benim için de döner. Ve gelmezse düşeş, gelirse eğer zarımız mesela bir duvara ve hele 4 cahar, işi kolayladık sayın abiler. Paramız yoksa da haysiyetimiz var. Dalgalan bakalım Kız Kulesi önündeki dalgalar gibi kalbim. Hayıflan bakalım hiç kimselere belli etmeden geceleri yorganın altında. Yazıklan bakalım bu da reva mıdır hayatın baharında bu delikanlıya? Hep kısa çöpü ben mi çekeceğim? Hep bana mı düşecek çarkı feleğin iflası? Hep ben mi bileceğim başkaları mı kapacak 500 milyarı? Ve hep ben mi seveceğim? Eller mi alacak Aslı'yı, Leyla'yı? Batsın mı dünya? Sen de mi Leyla? İtirazım var yalana dolana. Ve ben böyle dolana dolana. Ellerim cebimde, dudağımda ıslığım, başımda eski alemlerin sarhoşluğu. Orhan Veli tadında basıp oraya yürüyeceğim hayatın sonuna. Hiç tasalanmayın abiler, paramız yoksa da haysiyetimiz var.